Köpek balıklarının atası geri döndü. yirmi dört milyon yıllık bir efsane. Megalodon.
The shark is attacking the ship.
You knew something was dangerous down there and you let them dive anyway.
They knew it was risky.
yirmi tonluk bu ölüm makinesi önüne çıkan her şeyi yutacak. Shark Attack üç, Megalodon, Denize Dehşet üç, yarın saat yirmi birde Cine beş sinemada.
The hell was that?
Of, kirayı nasıl unuttum? Hah, kırmızı.
Ne zaman, nerede olursanız olun, ihtiyaç anında kırmızıya tıklayın. Akbank internet şubesini kullanın, her zaman kazanın. Akbank, sizin için.
Akşama bütün aile bizde. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Hadi kesin çikolata almıştır. Buldum.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Vestel'den içi de marifeti de büyük buzdolabı. Vestel X X Large. Vestel, dost teknoloji.
Bu yeni diş macununu hassasiyet hissettiğiniz yere uygulayın lütfen. Bu buzlu suyu için.
Hiç hissetmedim, çok rahat. Bu kadar çabuk nasıl olur?
Ağrı geçti, inanılmaz.
Yeni Colgate Sensitive Pro Relief diş macunu. ProArgin teknolojisi dişin merkezine giden açık kanalları anında kapatır. Günlük fırçalamayla da uzun süreli rahatlama sağlar. Anında ve uzun süreli rahatlama için yeni Colgate Sensitive Pro Relief diş macunu. Deneyin, kendiniz görün.
Colgate, dünyada diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi.
Selim'cim, gayet iyi biliyorum ki Vodafone altyapısını üç yıl içerisinde üç katına çıkardı. Bu vesileyle artık gayet iyi çekiyor.
Babanın şekeri düştü galiba, şey yapın da. Oldum. Berhudar oldum.
Siz de Vodafone'un güvenilir kapsama kalitesini çok avantajlı fiyatlarla denemek için numaranızı Vodafone'a taşıyın, her yöne altı yüz dakika hediye kazanın.
Ay. Aslı. Alo. Seni arıyorlar. Efendim?
Siz komşusunun buzdolabına biraz yakından bakarken yakalanan hanım mısınız?
Evet de siz kimsiniz?
Siemens'lerle tanışma hattı. Ayrılmayın. Sizi Siemens dünyasına aktarıyorum. Glass Edition'ın çok şık cam kapısının yanı sıra Hydrofresh özelliği sayesinde yiyecekleri iki kat daha uzun süre koruduğunu biliyor musunuz?
Siemens'lerle tanışma hattı. Arayın, tanışalım. Tıklayın, ayrıntıları anlatalım. Siemens yetkili satıcısına gelin, yeni Siemens'lere kavuşmanızı sağlayalım. Siemens, gelecek evinizde.
Tatil için aklınızda neresi varsa turistik. sıfır seksen dokuzdan başlayan faizler, altmış aya varan vadelerle elli bin liraya kadar Vakıfbank'tan tatil kredisi turistik.
Aklında ne varsa Vakıfbank'la.
Güzel bir koku sizi de etkilemez mi? Selpak'tan duyularınızı harekete geçirecek hoş kokulu ve renkli yeni bir seri. Selpak Spa. Siz kendinizi özel hissetmek istedikten sonra Selpak Spa tuvalet kağıdı. Yasemin, okyanus, pudra.
Kütahya Porselen kırkıncı yılını hediyelerle kutluyor. Şimdi on iki kişilik bu yemek takımını alana altı kişilik bu yemek takımı hediye. Kaçırmayın, bekliyoruz.
Pilav oldu mu anneciğim?
Ah, oldu da tavuğu bulamadım.
Anneciğim tavuk burada. Yani pilavda.
Pilavda gerçek tavuk lezzeti arayanlara yenilenen tadıyla Knorr tavuk bulyon.
sıfır doksan dokuza ne alınır?
sıfır doksan dokuza ne alınır?
Kozmetik taktıktan sonra...
Ben kozmetik sayesinde
Kozmodis beni çok rahatlattı.
Kozmodis gelsin taksın.
Kozmodis'i tanıdım.
Kozmodis'in web sitesinden bu sipariş.
Önemli olan nasıl telaffuz ettiğiniz değil, doğru ürünü almanızdır. Sağlığınız için resmi web sitesi kozmodisk nokta com nokta tr'yi tıklayın.
Canım Türkiye'min en hararetli hocasının bile hararetini dindirecek doğal bir serinlik. Lipton Ice Tea. Hararetle isteğiniz.
sıfır doksan dokuza ne alınır?
sıfır doksan dokuza ne alınır?
Yaz geldi yaşasın. Tang tadıyla bu yazda çocukların ve annelerin yanında. Tang, çocuklar çocukluğunu yaşasın.
Bakın gençler, böyle zamanlarda harcamalarınız özellikle kısa vadede kendini amorti etmeli, uzun dönemde de mutlaka tasarruf sağlamalı.
Ne güzel kolye.
Güzelliğinden değil valla. Bu zamanda yatırım için daha iyisi var mı?
Var mı?
Bilmem.
Bence var. Üstelik gümüş fiyatına altın değerinde. Ahşap desenli Fırat Pen. Neredeyse beyaz fiyatına.
Fırat Pen hem C E güvencesiyle hem de on ay vadeyle. Neredeyse beyaz fiyatına.
Ne akıllı kadınsın.
Ahşap desenli Fırat Pen. Evinizin değeri artar.
Canım Türkiye'min en hararetli hocasının bile hararetini dindirecek doğal bir serinlik. Lipton Ice Tea. Hararetle isteyiniz.
Çok çarpıcı rakammış ama ya.
Şimdi siz de ev avantaj tarifelerine geçin. Tüm ceplerle dakikası sadece altı buçuk kuruşa konuşun, en ucuza konuşun. Hemen arayın, bu fırsatı kaçırmayın. Evde avantaj çok, ev gibisi yok.
Aynı süt Diyasa'da çok ucuza.
Ne alırsan Diyasa'da çok ucuza.
Peki, siz ev avantajlı mısınız? Hala bilmiyorsanız hemen arayın, öğrenin. Ev avantaj fırsatlarını kaçırmayın. Evde avantaj çok, ev gibisi yok.
Bu yeni diş macununu hassasiyet hissettiğiniz yere uygulayın lütfen. Bu buzlu suyu için.
Hiç hissetmedim, çok rahat. Bu kadar çabuk nasıl olur?
Ağrı geçti, inanılmaz.
Yeni Colgate Sensitive Pro Relief diş macunu. Pro Argin teknolojisi dişin merkezine giden açık kanalları anında kapatır. Günlük fırçalamayla da uzun süreli rahatlama sağlar. Anında ve uzun süreli rahatlama için yeni Colgate Sensitive Pro Relief diş macunu. Deneyin, kendiniz görün.
Colgate, dünyada diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi.
Konforlu hayatı keşfedin. Hotpoint Ariston'dan Quadrio. Yiyecekleriniz için mükemmel atmosfer. Sıcaklığı ayarlanabilir çekmecesini dilerseniz derin dondurucu, dilerseniz soğutucu olarak kullanın. Quadrio. Hotpoint Ariston.
Selim'cim, gayet iyi biliyorum ki Vodafone altyapısını üç yıl içerisinde üç katına çıkardı. Bu vesileyle artık gayet iyi çekiyor.
Babanın şekeri düştü galiba, şey yapın da. Oldu. Berhudar oldum.
Siz de Vodafone'un güvenilir kapsama kalitesini çok avantajlı fiyatlarla denemek için numaranızı Vodafone'a taşıyın, her yöne altı yüz dakika hediye kazanın.
Money Club bir ayda toplam elli milyon lira dağıtıyor. Kasa fişinizde belirtilen size özel harcama hedefini tutturun, siz de kazanın. Money Club kartla kazanmak senin kaderin Türkiye.
O bir felaketi önlemek için Doğu Afrika'ya gönderildi. Ama daha büyük bir felaketin içinde buldu kendini. Para ve güç için verilen amansız bir savaş.
Danger Zone, Tehlikeli Bölge bu akşam saat yirmi birde Cine beş Sinema'da.